Dur dur Hamide Hatun. Ne diyor?
Ne diyormuşum? Geziyorum.
Ha, Zekeriya gel at gel gel. Tanıyor musun bunları? Kim bunlar?
Ana evet.
Kim bunlar ha?
Şu korukçunun torunu Mustafa'nın.
Körükçü kim?
Şu da bizim eniştemiz oluyor.
Dur körükçü kim? Körükçü kim?
Yok aralarından. <laughs> Demirci, demirci.
Demirci.
Demir mi satıyormuş?
Yok, demircilik yapıyordu. Önce gidiyorduk biz ona.
He, ne oldu ya?
Şimdi öldü gitti. Salih Ağa'yla beraber öldüler ya. İkisi bir günde.
He, öyle mi?
Ha, öyle.
Anlaşma mı yapmışlar yoksa?
Kız ben de ya.
He, sen ne diyorsun ya, nerelerdesin?
Ne diyormuşum işte, Ankara'ya gidiyorum. Erten geldi.
He.
Bak ben de diyorum İstanbul'a gideceğim. Abim çağırıyor diyorum.
Şimdi Ankara'da oğlun çağırıyor.
Ha.
Gitmiyorsun.
Geçen sene kaldım ya bir ay.
Tamam bu sene de kal.
Ameliyat olunca 2,5 ay kaldım.
Tamam da şimdi abin yani abin karısı çağırıyor mu? Abin karısı çağırıyor mu?
Ana çağırıyor çağırıyor geldi. Anam sevmiyordu. Anam çok sözlüydü. Her şeye karışıyor diyor. O şey diye.
Dur, dur, öyle deme burada, öyle deme. <laughs>
Olsun olsun boş ver, onu şey alıyor da. <laughs> İşte böyle. Hadi hayırlı günler.
Peki İzmir'deki çağırmıyor mu seni hiç?
Çağırıyor çağırdı. 10 milyon para göndermiş bana.
Kim?
Hacı.
Hacı kim?
Hocam çok magazin konulara giriyorsun hocam.
Oğlum.
Onu demeyeyim ben sana. İzmir'de başka kim var?
İzmir'de Arife sattı. Yozgat'a gitti. Evi sattı ya.
He, öyle mi? He, Arife diyeyim.
Yozgat'a sattı.
Arife'ye bir şey diyor mu buradan?
Yok. İyi günler diyorum.
He. Arife ablan selamı var sana. Bu videoyu ben ona gönderirim. Telefonu var bende.
Öyle mi?
He. Senin kaç oğlan var ki ya?
İki tane.
İki tane. Biri Ankara'da, biri İzmir'de he.
Evet.
E peki İzmir'dekinin yanına gitmiyor mu?
O geçen sene beraberdik.
He, geçen sene beraber idin.
He.
Alan içinde mi duruyorsun? Nerede duruyorsun sen?
Nerede duracağım? Alan içinde tabii.
Niye ha burada anan evini burayı tadilat yaptı, dursana burada.
Yapmıyor, yapmıyor. Yer aldı ya.
Sen yaptı burada dur diyorum. Alan içinde ne yapıyor?
Yok, Ertan yer aldı Orhan'dan.
Ha nereye yapacak?
Orhan'ın yani şeyine.
He. Oraya yer mi yapacak?
Neydi onun adı?
Hikmet'in evinin yanında mı?
He he, oradan aldı.
He, sana oraya ev yapacak.
Yapacak bak yapabilirse.
İyi.
Gücü yeterse.
Sana o hacı mı öteki? Onlara bir şey diyor mu torunlara?
Yok, hadi hayırlı günler.
He.
Hadi iyi günler.
Motorkarının kızı Hamide'nin herkese selamı var.
Sağ ol.
He, ha bu kim bu?
O da bizim yani kayını.
Hep
<laughs>
sizin yağın kim?
Zekeriya Bey.
He, Zekeriya Bey he. Ha bu olan kim?
Onu bilmiyorum.
He. Niye bilmedin onu?
Demircinin torununun oğlu.
Ha, öyle mi?
He.
<laughs> Ha, onu biliyorum.
He. Aha bunu biliyor mu? Bu kim?
Bu da benim emmim.
Ana bilmem mi Salim Ağa'nın oğlu?
Hangi Salim?
Niyazi'nin Salim derler.
He, adı ne bunun?
Recep neydi unuttum.
Namı diğer Niyazi.
Niyazi.
He.
Niyazi. Çok iyiydi vallahi Niyazi.
Aha o bayanlar kim? Aha o bayanlar iki tane.
Bak onlar kim?
Biri emmimin gelini, biri de arkadaşım. Okul arkadaşım.
He. Beraber mi okuduydunuz?
Ne okul arkadaşı, o benden büyük 2 yaş.
Ben elbette.
He.
Emine'den büyüğüm.
Sen Allah'ın içine gittin peşinden onu mu ötüdün?
He.
Niye? Gelme buraya demedin mi?
Usanmayayım dedim biliyor musun?
He, eğitmişsin, eğitmişsin. Oldu.
Arkadaşlarımız
2 yaştan belki de fazla, benim anam daha evlenmemişmiş doğunca.
Yok, anam behliymiş.
Ha, belki de olabilir işte.
He.
Az gün.
O bu kaç yaşında biliyor musun?
Yaşım 70 benim.
70'te o 70, 75 yaş, 75 yaşında.
Maşallah maşallah. Ne kadar istiyorsun daha?
Daha Allah besbelli günümüz bellidir.
Babam ne diyordu?
He.
Üç yok mu?
O önde yok mu diyordu? He, öyle diyordu.
Versin Allah. Sağlıklı, sıhhatli versin.
Hiç ayıp etmez.
Amin amin.
Ha bu çocuk kimin?
Ha sen de bilmiyorsun bunu he mi?
Muhammed'in oğlu mu?
He.
He, iyi.
Gümüşalan köyünden hepinize sevgi ve selamlar.
Ha. Bu da ben, bu da benim de.
He, bu da ben hastayım.
<laughs> Sen ne diyorsun şey?
Ne diyeyim?